Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Çok Gıcıksın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 6. sınıf matematik yazılısına hazırlık çalışmaları yapacağız. Videoları oynatma listesi halinde ekledim. Lütfen oynatma listesinin tamamını izleyin. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz buraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Videoların tamamını izleyince sınavdan en az 85 alacağınızı düşünüyorum. Ki muhtemelen sınavda çözdüğüm soruların birkaçı da karşınıza birebir aynısı olarak çıkar diye düşünüyorum. Evet, şimdi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolara like atıp yorum yazmayı unutmuyorsunuz diyoruz. Videomuza geçiş yapalım. 5 tane 2'nin çarpımının 4 tane 2'nin toplamına bölümü. Şimdi 5 tane 2'nin çarpımı dedi. Hemen açtık kalemimizi. 1, 2, 3, 4, 5. Çarpalım. 2, bir daha 2 ile çarptık 4, bir daha 2 ile çarptık 8, bir daha 2 ile çarptık 16, bir daha 2 ile çarptık 32. 4 tane 2'nin toplamı dedi. İsterseniz 2 çarpı 4'te de bulabilirsiniz burayı. Kaç etti? 8 etti. Çarpımının işte 5 tane 2'nin çarpımı 4 tane 2'nin toplamına bölümü dedi. 32'yi de 8'e bölersek çocuklar kaç yaptı diyoruz cevabımız? Adana yaptı diyoruz. Evet, klasik sınav için doğru yanlış boşluk doldurmalarımızdan birisi mi? Evet, doğru yanlışmış. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y yazalım demiş. 3'e bölünebilme kuralı sayıların rakamları toplamının 3'ün katı olmasıdır. Doğru. Hatta pratiğimiz neydi? 3'ün katı olanlara ne diyorsun? Attım gitti diyorsun. <clears throat> İşlem önceliğinde ilk sırada toplama işlemi yapılır. Yanlış. İşlem önceliklerimizi sayalım. Kuvvet varsa kuvvet hesaplanır. Parantez içi yapılır. Parantez içerisinde parantez varsa bakın unutmayın en iç parantezden başlayın. Çarpma veya bölme yapılır. Toplama veya çıkarma yapılır. İşlem önceliği aynı olan işlemler yan yana geliyorsa soldan sağa doğru başlanır. <clears throat> 10'un karesi 20 eşittir demiş. Bunu yapanlara biz sazan diyoruz. 10 üzeri 2, 2 tane 10'un çarpımıdır. 10 çarpı 10'dan 100 yapar bu. Yanlış. Şimdi 9 çarpı 16 eksi 9 çarpı 10'da her ikisinde 9 ortak. Birinciden buraya 16 gelir, ikinciden 10 gelir 9 parantezine alırsak. Doğru. Burayı açıyorken 12'yi bir 8 ile çarparız, bir de 12 ile çarparız. Doğru. <clears throat> Aşağıdaki verilen üslü ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. 3 üzeri 4. 4 tane 3'ün çarpımı çocuklar. 1, 2, 3, 4. Çarparsak 9, 27, 81. 2 üzeri 3. 3 tane 2'nin çarpımı. 4, 2 ile çarptık 8. 1 üzeri 4. 1'in hangi kuvveti olursa olsun 1'in tüm kuvvetlerinin sonucu 1'dir çocuklar. 4 tane 1'i çarptığımızda yine 1 gelir. 0 hariç, bakın daha önceki videomuzda da söylemiştik, yine söyleyelim. 0 hariç tüm sayıların 0. kuvvetinin sonucu 1'e eşittir. 0'ın 0. kuvveti de tanımsız veya belirsizdir. 5 üzeri 3, 5, 5, 5. 3 tane 5'in çarpımı. 5 kere 5, 25. 25'e 5 çarptık. 125 yaptı dedik diyoruz.
<clears throat> Şimdi buraya baktığımızda işlem önceliği nerede? Kuvvette. 4 üzeri 2 var. 4 üzeri 2 hesapladık. Kaç yaptı? 16. Yani işlemimiz 80 bölü 16 artı 4 yaptı. İşlem önceliği parantez içerisinde şimdi. 16 ile 4'ü topladık. 20. 80'i 20'ye bölersek cevabımız ne geldi? 4 geldi diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi işlem önceliği burada parantez içerisinde 4 çarpı 2 8. 8 ile 2'yi topladık. Kaç yaptı? 10. 5 artı 3 çarpı 2 eksi 10. Burada toplama, çarpma, çıkarma, işlem önceliği çarpmada. 5 artı 3 kere 2 6 eksi 10. 5 ile 6'yı topladık 11, 10 çıktı. Cevabımız ne oldu diyoruz? 1 geldi diyoruz. <clears throat> Altıncı soru, aşağıdaki verilen üssü olarak verilen sayıların açılmış bir şekilde üssü olarak gösteriniz. Olanları üssü olarak gösteriniz demiş. Yani 3 tane 2'nin çarpımı 1, 2, 3. 4 tane 4'ün çarpımını ne olarak gösteriyoruz çocuklar? Tabanda 4 var. 4'ler çarpılıyor. Kaç tane çarpıldı? 4 tane. Üzerine de ne yazdık o zaman? 4. Kaç tane 7 çarpılmış? 1, 2, 3, 4, 5. Tabana 7'yi yazdık. 5 tane çarpıldığı için üzerine 5 yazdık. 5 üzeri 3, 1, 2, 3 tane 5'in çarpımıdır. 2 tane 3'ün çarpımını da 3 üzeri 2 olarak gösteriyoruz çocuklar. Sonuçlarını hesaplayın demiş olsaydı yanlarına sonuçlarını da hesaplayıp yazınız klasik sınavda. Eğer hesaplayın derse. Şimdi burada çarpan ağacı nasıl yapmamız gerekiyor? 3 ile 2'yi çarpıyoruz 6. 6 ile 7'yi çarpıyoruz 42. 42 ile 5'i çarpıyoruz 210 diyoruz. 18 sayısının 100'den küçük katlarını yazınız. Bakın 18, bir sonraki 36, bir sonraki 54, bir sonraki 72, bir sonraki 90, 90'dan sonra 108 geliyor. 100'den küçük dediği için yazmadık. <clears throat> 9. 48 doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halinde yazılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Bakın 48, 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Kaç tane 2'yi çarpmışız? 4 tane. Kaç tane 3'ü çarpmışız? 1 tane. Cevap 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 olur diyoruz çocuklar. 10. sorumuza geçiş yapalım. 9A 37 sayısının 3'e bölünebilmesi için. 3 ile bölünebilmemizin kuralı neydi çocuklar? Rakamları toplamı 3'ün katıydı. Pratik olan ne? 3'ün katı olan rakamları attım gitti yapıyoruz. Hemen pratiği gösterelim. Hocam bu attım gitti nedir? Bak aha böyle 9 3'ün katı attım gitti. 3 3'ün katı attım gitti. Ne var elimde? 7. 7'ye kaç eklersem 3'ün katı olur? 2. Güzel. Bunu bulduktan sonra 3 ile bölünebilme kuralında bunu hep yapabilirsiniz. Diğer bölünebilme kurallarını da uygulamayın. 2'den sonraki değerim 5. 5'ten sonraki değerim 8. Nasıl yaptım? 3 arttıra arttıra gittim.
Şimdi 7 2 daha 9 yapar. 7 5 daha 12 yapar. 7 8 daha 15 yapar. 3'ü de olur. Hangi rakam yazılamaz demiş. 2 yazılır, 5 yazılır, 8 yazılır. Hangisi yazılamaz diyoruz? 9 yazılamaz diyoruz çocuklar. Sayısının rakamları farklı ve 4 ile tam bölünebilmektedir diyor. Rakamları farklı dediği için aynı rakamı kullanamayacağımızı anladık. Şimdi 4 ile bölünebilmenin kuralını hatırlayalım hemen, sonra sorumuza geçelim. 4 ile bölünebilmenin kuralı son iki basamağındaki sayının 4 ile bölünebilmesi demektir. Şimdi B8 0 yazsam, B yerine 0 yazsam 0 8 4'ün katı olur. Yazılabilir. 1 yazsam 18 4'ün katı değil. 2 yazsam 28 4'ün katı olur. Hatta şöyle yapayım. Alabileceği değerleri şuradan yapalım. Daha rahat olsun. 0 yazdık oldu. 2 yazsak olur. 28 olur. Bakın rakamları da farklı dedi. 2 var mı bu sayıların arasında? Yok. Aa, 0 yazamıyormuşum. Neden? Burada 0 varmış. Şimdi 2 yazdık olmadı. 3 yazsak 38 yapar. Olmaz. 4 yazsak 48 yapar. 4'ün katı olur. Burada 4 rakamı yok, kullanabiliyorum. 5 yazsam 58 olmaz. 6 yazsam 68 ama yukarıda 6 var, kullanamadım. 7 yazsam 78 olmaz. 78 4'ün katı değildir. 8 yazsam 8 burada var, kullanamıyorum. 9 yazsam 98 katı değil, olmadı. Kaç tane yazabildim? 2 tane. Alabileceği değerler toplamı demiş. 4 ve 2 toplarsak cevabımız 6 gelir. 843 A sayısının 5 ile bölümünden kalan 3 ise demiş. Bakın çocuklar, 5 ile bölünebilmenin kuralı ne? Burada ya 0 olacak ya da 5 olacak. Burada okey miyiz? E hocam kalan dedi. Kalan 3 ise 0'ın 3 fazlası 3 olabilir. 5'in 3 fazlası 8 olabilir. Yani A sayısı 3 olabilir. A sayısı 8 olabilir. Bunların çarpımı dedi. 3 çarpı 8'den cevap kaçtır diyoruz? 24'tür diyoruz çocuklar. <clears throat> Sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılan sayı. Şimdi bunları bulalım. 252 kaç yaptı? 4. 352 kaç yaptı? 9. Burası kaç? 5. 4 kere 9 36. 36 ile 5'i çarparsak kaç gelir? 180 gelir. Bir yumurta firması 30'arlı olacak şekilde yumurta paketlemektedir. Bakın 30'arlı olmak şartıyla dedi. Şartımız bu. Her paket başına 4 TL masraf ödenecektir diyor. Buna göre 1894 tane yumurtanın tamamı en az kaç TL masraf ile paketlenir? Şimdi 30'arlı olacak şekilde paketleneceğini söylendi. 1894'ü 30'a böldük. 189'da 6 defa. 9 kaldı. 94'ün içerisinde 30. 3 defa 4 kaldı. Bu 4 taneyi paketlemeyeceğim. 30'arlı paketleneceğinin şartını söylemiş bize. Bu kaldı elimde. 63 tane var. Her paket başına 4 TL masraf. 63 çarpı 4'ten 192'dir diyoruz çocuklar cevabımız.
Evet, 15. 8 ile 24'ün ortak bölenleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın 8'i bölebilen sayıları yazalım. Ne böler? 1, 2, 4, 8. 24'ü bölebilen sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Şimdi ikisinde ortak olanları işaretleyelim. 1 ortak, 2 ortak, 4 ortak, 8 ortak. 1, 2, 4, 8. Hangi seçenekte yer alıyor? Bursa'da yer alıyor diyoruz. 15 ile 60'ın en büyük ortak katı aşağıdakilerden 15 ile 40'ın en büyük ortak katı yok. Bu en büyük değil çocuklar. Düzeltelim bu soruyu. En küçük. En büyüğünde sınır yoktur bunlardan. 15 ile 40'ın eşitlenebileceği sayılar dedi. Bak şimdi 120 40 ile bölünüyor mu? Evet. 15 ile bölünüyor mu? Evet. Cevabımız ne o zaman? 120'dir diyoruz. Hocam başka türlü nasıl yazabiliriz? Bak şıklardan yapmazsan 15'in katlarını yazarsın. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120. 40'ın katlarını yazarsın. Sen git biraz yukarıya. 40, 80, 120. İlk nerede eşitlendiler? 120'de. Bundan sonra hep 120'nin katlarında eşitlenirler. 120, 240, 360 diye ilerlerler. En küçük, orayı düzeltelim, en küçük diye 120'dir diyoruz. Bir tepsideki cevizler 6'şarlı ve 8'erli gruplandırıldığında 4 ceviz artmaktadır. Tepsideki cevizlerin sayısı 70 ile 80 arasında olduğuna göre bu tepside kaç ceviz vardır? Bakın çocuklar, şıklardan gideceğiz. Şimdi 4 ceviz artmaktadır dedi. Bu 4 cevizi attım. Burada 70 tane kaldı. 71 tane kaldı. 72 tane kaldı. 73 tane kaldı. Hocam niye attın? Bu 4'ünü atınca hem 6 ile bölünecek hem 8 ile bölünecek. 76 ile bölünmez gitti. 71 bölünmez gitti. 73 bölünmez gitti. Cevabımız 72. 72 hem 6 ile bölünür hem 8 ile bölünür çocuklar. Hocam bu kadar kolay mı? Evet, böyle çözebilirsiniz çocuklar bunları. 54 metre ve 72 metre uzunluğundaki iki hortum eşit parçalara bölünmek isteniyor. Her bir parçanın uzunluğu metre cinsinden aşağıdaki seçeneklerin hangisinde olabilir demiş. Şimdi bakın çocuklar, şıkları inceleyebilirsiniz. Bu tip durumlarda da en büyüğünden başlayalım önce. En büyüğü hangisi? 18. 54 18'e bölünür mü? Evet, 18 çarpı 3'tür. 72 bölünür mü? 18 çarpı 4'tür. Evet, yanıtımız nedir dedik o zaman? Deniz. 18 olmasaydı 14, 12, 8 deneyerek ilerleyebilirdik. 5 basamaklı sayısı hangisine tam bölünür dedi. Sonunda 9 var. 2 ile bölünmez. Sonunda 9 var. 4 ile bölünmez. Sonunda 9 var. 5 ile bölünmez. 5 ile bölünebilmemizin kuralı neydi? Son basamağında 0 veya 5 olacaktı. Cevabımız nedir dedik? Denizli dedik. Bir araç 60 km hızla bir yolu 15 saatte almaktadır. Bakın.
1 saatte 60 gidiyorsa 2 saatte 60 çarpı 2, 3 saatte 60 çarpı 3, 15 saatte 60 çarpı 15'ten 900 gitti. Şimdi aynı araç 90 km hızla gitseydi, 900'ü 90'la gitseydi, 990'a bölersem 1 saatte 90 gidiyorsa bu 90'lardan kaç tane var bunun içerisinde? 10 tane. Cevabımız nedir dedik? 10 saat dedik çocuklar. Evet değil mi? Ben çözüyorken kolay, sınavda geldim karşınıza zorlanıyorsunuz. Panik yapmayın, bildiklerinize devam edin. Bakın bir çarpan ağacı vermiş, 2'yi olduğu gibi indirmiş, 5'i olduğu gibi indirmiş, yıldızı, üçgeni, kareyi, hatta bunların toplamını soruyor. Yıldızı nasıl buluyoruz? 3 çarpı 3'ten 9. 9'a 5'i çarptık üçgen 45, 45'e 2'yi çarptık kare 90. Şimdi bunları topla dedi. 90 artı 45 artı 9. Burası 54. 90 ile 54 toplarsak da 144 yapar diyoruz çocuklar. Evet, klasik bir sınav için ideal doğru yanlışlardan birisi. 2 ile kalansız bölünebilen tüm sayılar 4 ile kalansız bölünebilir. Hayır, 6 mesela 2 ile bölünür, 4 ile bölünmez. Bu yanlıştır. Fakat bakın 4'ün katı olan tüm sayılar 2'nin de katıdır. Bu da aklımızda bulunsun. 9 ile kalansız bölünen sayılar 3 ile de kalansız bölünebilir. Doğrudur. Bir sayı 9'un katıysa 3'ün de katıdır. 9'un tüm katları 3'ün katıdır. O zaman bu doğru. 5 ile kalansız bölünebilen tüm sayılar 10 ile de kalansız bölünebilir. Yanlış. 10, 15 mesela 5 ile bölünüyor, 10 ile bölünmüyor. Bu yanlış. 4 ile kalansız bölünebilen, evet yukarıda bahsetmiştik. Bölünebilen tüm sayılar 2 ile kalansız bölünebilir. Doğru. 2 ve 3 ile kalansız bölünen tüm sayılar 6 ile kalansız bölünebilir. Doğru. Evet. Bir çiftlikteki inek ve tavukların toplam ayak sayısı 182'dir. İnşallah 182'dir. Tam alamamışız. 182'ye göre çözelim. İnek, tavuk. Şimdi 182 toplam. Bu da toplam ayak sayısı olsun. Toplam ayak sayısı kaç tane? 182. Tavuğun birinde kaç tane ayak var? Aa, tavukta 4 yok, <laughs> pardon. Biraz abes oldu. İnekte kaç tane ayak var? 4. Tavukta kaç tane var? 2. Kaç tane inek olduğunu bilmiyorum. Tavukların sayısı 37'dir demiş. İnek sayısı belli değil. Tavukların ayak sayısı 37 çarpı 2'den 74. Bunların toplamı 182 edecek çocuklar. 182'den 74'ü çıkartırsam ineklerin ayak sayısını bulacağım. 2'den 4 çıkmıyor. 12'den 4 çıktı. 8, 0, 108 tane ayak ineklerde. İnekte bir inekte 4 ayak varsa 108'i 4'e bölersem toplam ayak sayısını bulacağım. Bu da 27 yaptı. Cevabımız kaçtır dedik? 27'dir dedik. Evet. Seda hemşire 6 günde bir, Sema hemşire ise 9 günde bir nöbet tutmaktadır. Şimdi bakın ne diyor? İkisinin birlikte nöbet tutmasından sonra 75 gün içinde kaçıncı günlerinde tekrar birlikte nöbet tutarlar? Burada pratik olarak 6 ve 9'un ilk eşitlendiği katı bulup 75'e kadar bu şekilde ilerleyebiliriz. Hatta algoritma yardımıyla da yapabiliriz ama bunları daha çok 8'de öğretmeye çalışıyoruz. Şimdi 6'nın katlarını yazıyorum. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 48, 54, 60, 66, 72, 78, 75 dedi. Demek ki bizim buna ihtiyacımız yok. Şimdi 9'un katlarını yazıyorum. 9, 18 bak beraber geldiler. 27, 36 bak beraber geldiler. 45, 54 bak yine beraber geldiler. 63'te gelmediler. 72'de geldiler. Bu 81'de bunu işimiz yok. Hangi günler geliyormuş? 52, 72, 54, 36, 18'de geliyorlarmış çocuklar. Evet. <clears throat> Geldik buraya. Aşağıdaki ifadelerin küme belirtenlerini yazınız. Şimdi herkes kümelere geçmemiş olabilir. Ben daha okulda kümeleri işlemedim. Kümeleri görmemiş olanlar tık tık biraz şuraya tıklayarak bir sonraki soruya geçiş yapabilirler. Şimdi kümeleri anlatalım. Küme nedir? Küme iyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. İyi olacak. Kişiden kişiye göre değişmeyecek çocuklar. Yani birisinin ak dediğine diğeri kara demeyecek. Herkes için net olacak. Hiç elemanı da olmayabilir. Mesela uçan inekler topluluğu diyebilirsin. Uçan inek var mı? Yok. Bunun elemanı yoktur deyip hiçbir elemanın olmadığını, boş küme olduğunu söyleyebiliriz. Fakat kişiden kişiye göre değişmeyecek. Mesela nedir? En sevilen renkler. Ben kırmızıyı seviyorsam sen beyazı sevebilirsin. Bilemeyiz. Ondan küçük asal sayılar iyi tanımlanmış mı? Evet, kümedir. En sevilen meyveler? Hayır. Kime göre? Haftanın T harfiyle başlayan günleri. Hocam böyle bir gün yok. Olmasın. İyi tanımlanmış mı? Evet. Kişiden kişiye göre değişmiyor. Ahmet pazartesi demiyorsa, diyemiyorsa o zaman bu da iyi tanımlanmış. Elemanı yok ama iyi tanımlanmıştır. Kümedir. Çorum'un en güzel ilçeleri. Kime göre en güzel? Bana göre hiçbir ilçesi güzel değil. Veya bana göre hepsi güzel, sana göre hiçbiri güzel değil. Karesi 17'den küçük doğal sayılar iyi tanımlanmış. Bu da bir kümedir diyoruz. Aşağıdakilerden uygun olanları boş yerlere yazınız. Asal, taban, 2, üs, işlem önceliği, çarpma. Bakalım en küçük asal sayımız kaçtır? 2'dir. Birden fazla işlem içeren sorularda çözüme farklı işlemlerden başlamaya işlem önceliği denir diyoruz. Böylece tekrar yapmış olalım. Toplam ve çarpma işlemlerinin olduğu bir soruda en başta hangisi yapılır? İşlem önceliği çarpmada mı, toplamada mı? Çarpmada. Burada R var. Bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen birden büyük sayılara nasıl sayılar denir diyoruz? Asal sayılar denir. 9 üzeri 4 ifadesinde 9 tabandır. 4 ise kuvvet veya üstür diyebiliriz çocuklar. Evet, aşağıdaki işlemlerin sonucunu ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle bulunuz. Güzel. Şimdi dedi ki özellikle neyle bulun dedi? Ortak çarpan paranteziyle dedi. Şuradan bir sarı seçelim. Her ikisinde bayrak sallayan böyle ben buradayım diyen sayım kaç? 45. 45 parantezine aldığımda birinciden 73, ikinciden 27 geldi. Ya bu arada bu renk gözüküyor mu? Gözüküyorsa bir yorumlarda belirtin, ona göre kullanayım. Bir kere kullandık ama 45 çarpı 100. Bu da ne yaptı? 73 ile 27'yi topladık, 100 yaptı. 45'in yanına 2 0 ekledik.
Burada her ikisinde bayrak sallayan ne var? 77 var. Birinciden ne geldi? 218. İkinciden ne geldi? 18. 77 burada. Buradan 200 geldi. Şimdi bakın 1, 2, 0 var. Dursun cepte. 77 ile 2'yi çarptım. 154. Yanına 2 tane 0 ekledik. 2 üzeri 5 nedir? Sakın 5 çarpı 2 yapma. 5 tane 2'nin çarpımı 2, 4, 8, 16, 32. 3 üzeri 4. 4 tane 3'ün çarpımı 3, 9, 27, 81. 5 üzeri 2. Sakın 10 deme. 2 tane 5'in çarpımı 5. Bir daha 5 ile çarp. 25. Sıfırın kuvvetleri. Sıfırın 0 hariç diğer doğal sayı kuvvetlerinin sonucu 0'dır. 1'in tüm kuvvetlerinin sonucu 1'dir. Tamam, 1 ise sonucumuz 1 gelir diyoruz. Sayısının 3'e bölünebilmesi için kare yerine rakamların hangisi yazılmalıdır diyor. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Attım gitti. Nasıl attım gitti yapıyorduk? İçinde 3'ün katı varsa attım gitti yapıyorduk. Bak attım gitti. 4 ile 7'yi topladım 11. 3'ün katı değil. 11'e kaç eklersek 3'ün katı olur? 1. 11'e 1 ekledim 12. Bakın bunu bulduktan sonra 3 ile bölünebilmede bunu yapabilirsiniz. 3 arttıra arttıra diğer değerleri tespit edebilirsiniz. 1'in 3 fazlası 4, 3 fazlası 7, 1, 4, 7. Diğer kurallarda yapmayın. Diğer kurallarda bazen atladığınız sayılar oluşabiliyor. 3'te bunu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. 9 tane 7'nin yan yana yazılıp çarpımının üslü olarak yazılışı. Bakın 9 tane 7'yi yan yana yaz demiş. 1, 2, 3, nokta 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 7. Tabanda ne var çocuklar? 7. Kaç tane var bunlardan? 9. 9 tane. O zaman 7 üzeri 9 diyoruz. Yanıtımız Bursa diyoruz. 30 sayısının çarpanları aşağıdakilerden hangisidir? 30'un çarpanları 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Burası olmaz. 6'yı atlamış olmaz. 1, 2, 3, 5'i atlamış olmaz. Cevap nedir dedik? Deniz. Evet, bu soruyla ilgili bunu kaç defa çözdük bilmiyorum. Bir önceki videoda da çözmüştük. A'yı 2'ye bölmüş B, B'yi 2'ye bölmüş C, C'yi 2'ye bölmüş D, D'yi 5'e bölmüş 1. D kaç o zaman? 5. 5 çarpı 2'den C 10. B'yi 2'ye bölünce 10 ettiyse 20. A'yı 2'ye bölünce 20 ettiyse A'da kaçtır dedik? 40'tır dedik. Evet, yukarıdaki verilen kümelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın küme. K'da A var, B var, C var, D de var. Şimdi buradaki K'nın eleman sayısı kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. SK dediği K'nın eleman sayısı 4'tür. Doğru mu? Doğru. Şu sembol eleman anlamına geliyordu. F elemanıdır L kümesinin. L kümesinin içerisinde F diye bir eleman var mı? Evet, doğru. D elemanı değildir K'nın. Bak E elemanıydı. Üzerine bir çizik atarsan çizdim ben seni, elemanı değilsin diyorsun. D K'nın elemanı değildir demiş. Yanlış. Cevap Ceyhan. L'nin eleman sayısı 5'tir demiş. Evet, 5 tane elemanı vardır.
Evet, geldik buraya. 72 sayısının asal çarpanlarını çarpımı şeklinde yazımı. 72. Şurada bir boşluk bulalım kendimize. Şurada yaparız. 72 algoritma ile yapalım. 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Kaç tane 2'yi çarptık? 3 tane. Kaç tane 3'ü çarptık? 2 tane. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2. O da şurada yer almış. Cevap Adana'dır. Aşağıdakilerden hangi sayı asal sayı değildir? 91 net asal sayı değildir. 91 bir yılda, tam yılını hatırlamıyorum, üniversite sınavında soru olarak geldi aynen bu şekilde. Öğrencilerimizin çoğu 91'i görünce işaretledi. 91 asal sayı değildir. 91 13'e ve 7'ye bölünür çocuklar. 29 asal, 19 asal, 11 asaldır diyoruz. Asal neydi tanımını yapalım hatırlamayanlar için. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayılar diyoruz demiştik. Hangisi doğrudur demiş. En küçük asal sayı 1'dir. Yanlış. Asal sayılar birden büyük olmalı. Yanlış. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Yanlış. Tek de olabilir. Neden olmasın ki? Mesela 2 ve 3 toplarsam kaç yaptı? 5. Yanlış. İki basamaklı en küçük asal sayı 13'tür. Yanlış. 11 var. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır. Evet, doğru. Nedir bunlar? Biri 1, biri de kendisidir. Cevap nedir o zaman? Denizli'dir. Evet, bir tepsideki, bakın diğer bir soru çözdüğüm soruyla hemen hemen aynı mantık. Cevizler dörderli ve beşerli gruplandırdığında kaç ceviz artmaktadır? 3. Yani ben bu ceviz sayısından 3 çıkartırsam hem 4'e bölünecek hem 5'e. Burası 60, burası 62, burası 63, burası 65. 60 ile 70 olduğuna göre hangisidir demiş. 65 4'te bölünmez, 63 4'te bölünmez, 62 4'te bölünmez. Yanıt nedir o zaman? Adana'dır diyoruz. Evet, bu videomuzun son sorusuna geçtik. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Negatif sayılar. Negatif sayıları görmeyenler videoyu burada bitirebilir. Hatta şöyle söyleyeyim, videonun sonunda şuraya kart ekleyeceğim. Oraya tıklayarak diğer videoya geçiş yapabilirsiniz. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Doğru. Sayı doğrusunda her tam sayı sağındaki tam sayılardan daha küçüktür. Doğru. Sağ tarafa doğru gittikçe büyür. İki basamaklı en küçük tam sayı 10'dur. Yanlış. Tam sayı dediğinde negatifler de dahildir bunun içerisine. Cevap Ceyhan. Evet. Şimdi bir sonraki videomuza buradan tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar.